Yani Ozempic'ten yolculuğum şöyle oldu. İlk önce doktorum önerdi, kullanmamı istedi. Ben istemedim. Sonra ben istedim. Bu sefer doktorum istemedi. <laughs> Sezonun ilk dışarıda yaptığım bisiklet antrenmanından herkese selamlar. Gözlüklerim fiyakalı, aynı zamanda fonksiyonel. <laughs> İçinde numaralı gözlüklerim var. Ozempic'in köşesinden döndüm arkadaşlar. Şöyle oldu. Rutin yaptırdığım check-up'larım sırasında artık doktorum kanalı açtığım günden beri biliyorsunuz hep 118-119 kilo arasında gidip geliyorum. Uzun zamandır gerçekten kilomu sabit tutmayı başarabildim ama check-up sırasında doktorum artık karaciğerimdeki yağlanmanın üst noktaya geldiğini, o sebepten ötürü kilo vermemin şart olduğunu benden paylaştı. Ben de böyle bir sürecin içine girmeye karar verdim ve endokrin doktorum da yarı emekli olduğu için endokrin doktorumu da değiştirerek yeni bir yolculuğa başlamaya karar verdim. Kendisi direkt bana Ozempic'i önerdi. Bence Ozempic'ten çok çabuk kilo verebilirsin diye düşünüyorum dedi ama ben kendisine çekincelerim olduğunu ilettim. O zaman dedi yeni nesil böbrek üstü bezlerini baskılayıcı ilaçlardan daha önce kullanmıştım. Bazı yan etkilerini görmüştüm. Onların yeni nesillerinin çıktığını, yeni nesilleriyle devam edebileceğimi söyledi. Ve hiç olmazsa dedi 2 aylık bir ilaçtan tekrar deneyelim bakalım kilo verebilecek misin diye bir sürece başladık. Ondan sonra benim sizlerle özetini paylaşacağım Sihirli Hap isimli bir kitabı okudum. Ozempic'le ilgili hemen bir derin araştırma içerisine girdim. Faydalarının yan etkilerinden daha fazla olabileceğini birçok kaynakta okuduğum için Ozempic kullanmaya karar verdim ve doktoruma gittim. Artık dedim Ozempic kullanmaya başlamak istiyorum ama maalesef bu sefer o dedi ki CGM'den aldığı verilerle baktığı zaman bence dedi şeker ilaçları şu anda işini görüyor. 3 ay bir deneyelim, ondan sonra Ozempic'e karar veririz dedi. Yani Ozempic'ten yolculuğum şöyle oldu. İlk önce doktorum önerdi, kullanmamı istedi. Ben istemedim. Sonra ben istedim. Bu sefer doktorum istemedi. <laughs> Böyle bir durumdayız Ozempic'le ilgili ama bakalım bu 3 ay içerisinde hiç olmazsa bir fazla olan 5-6 kilomu vermekle ilgili bir gayret içine gireceğim. Burada da benim en büyük yardımcım Kalorilerim Plus veyahut da Kalorilerim AI uygulamalarımız olacak. Biraz geciktik sizlerle onun ikinci versiyonumuzu buluşturmaya ama bunun bir sebebi var. Yapılan uygulamanın dört dörtlük olmasını istiyoruz. Gerçek verilere ulaşabilmenizi istiyoruz. Ve bazı sürprizlerle belki CGM'lerimizi bile artık Kalorilerim Plus veyahut da Kalorilerim AI'ye bağlayıp CGM değerlerimizden yediklerimizi takip edebileceğiz. Ben inşallah sağlıklı olduğum kiloya tekrar inebilirsem bir önümüzdeki 6 ay içerisindeki 6 aylık bir süreçte kilomu sabit tutmaya gayret edeceğim sizlerle beraber. Kanalı kurduğum ilk günden beri söylediğim sağlıklı olduğunuz, mutlu olduğunuz kilonuzda kalabilmeniz dileğiyle.